Bir son dakika gelişmesi var. Beyaz Saray'dan bir açıklama yapıldı. Kiev düşebilir şeklinde bir açıklama yapıldı. Onu belirtelim. Etiketimiz ya sonra demiştik. Bir izleyicimiz devletin kasasını doldurur, kemer sıktırırsın, adım başarısız olur. Devletin kasasını boşaltır, halka yalancı bağrı yaşatırsın, adım başarılı olur. Ya sonra ne olur biliyorsunuz değil mi? Demiş. Tam da işte bu Putin meselesinde. Yani Putin, evet, yani Putin'i Neşit, Putin'i tarih nasıl yazacak sence?
Putin'e başarılı diyor Türkçesi. Bu da ilginç. Falan zaten şu anda yazıyor yani. Şunu söylemek istiyorum. Bakın Sırbistan bile Putin'in yanında sınırlı durabildi. Düşünebiliyor musunuz ki Sırbistan, yani NATO bombaladı Sırbistan'ı.
Hı.
İşte Kosova meselesi var. Zaten Rusya da ona dayandırıyor. Siz Kosova'da uluslararası hukuk mu tanıdınız? Neyi anlatıyorsunuz Donbas'ta falan diyor. İşte Ortodoks, bir de bizde hani sol kimi sol hareketler Putin'i bilmiyorum herhalde bir komünist mirasın taşıyıcısı falan diye düşünüyor da <laughs> neredeyse teokrasi gibi yönetiyor yani ülkeyi. Öyle bir Ortodoks kardeşliği falan var. Sırbistan bile tabii ki biz yaptırımlara katılmayız dedi Sırbistan ama uluslararası hukuka uyma çağrısında bulundu Rusya'ya. Yani Sırbistan bile artık daha ne olsun? Hani Çin var, sen düşün nasıl yazdığını.
Var sen düşün diyorsun.
Ben hayret ediyorum yani bizde çok böyle Putin dostu varmış Türkiye'de, çok başarılı bulan, aynı güçlü lider gitti
Deniz
Ya ama sen
her yeri alıyor falan.
sanki biraz başarılı buluyor gibi.
hayır ya şöyle <laughs> çarpıtmayalım lütfen yani.
Sen başarılı mı buluyorsun?
Ben başarılı demiyorum. Neye göre değerlendirdiğiniz önemli. Putin bir katil şu anda. Çocukları öldürüyor.
Evet.
Çocukları yetim bırakıyor. Bu başarılı diyeceksek buna diyemeyiz. Yani ben sonuç itibariyle şu anda benim kafamda ya şunu diyorum.
Peki ne diyorsun? Az önce bir reklam öncesinde bir... Evet.
Adam eski bir KGB ajanı, yayılmacı, Stalin gibi bakıyor belki de olaylara. Büyük Rusya şeyi yapıyor ve kendini de Çar olarak görüyor. Ama böyle şey yani Rasputin gibi her türlü çılgınlığı yapabilecek bir Çar Putin. Yani böyle bir potansiyeli var. O açıdan bambaşka bir şey. Yani şu savaş başlı başına yıkımdır. Savaş başlı başına ölümdür.
Şeyi ekleyeyim mi ben?
Savaş yani benim kafamda canlanan manzarayı söyleyeyim mi?
Söyle.
Ya maalesef insanlar ölecek, kan dökülecek ve bu bir türlü bir araya gelemeyen işte NATO vesaire falan gibi ülkeler aynı İkinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi Normandiya çıkarması vesaire falan ancak iş işten geçtikten sonra yapacaklar.
Öyle görünüyor.
Ve onlar yapana kadar Putin bir sürü, Hitler nasıl bir sürü insan öldürdü?
Putin de bir sürü insanı öldürecek.
Burada şeyi ekleyebilir miyim?
Seyrediyorlar baksana işte Beyaz Saray'dan açıklama bu.
Bir şey ekleyebilir miyim?
Yani Kiev düşebilir. Peki sen ne yapıyorsun arkadaş?
Bir şey
Evet.
Ay ne yaptığını söyleyeyim.
ekleyebilir miyim? Hayır şuna peki bir dakika. O zaman şunu mu bakın biz de NATO üyesiyiz. O zaman ne yapalım? Mesela Kiev'e asker mi gönderelim? Biz hazır mıyız buna? Gitsin mi Türk askeri?
Hayır.
Tamam şimdi yani şey yaparken tamam
Ben oraya da geleceğim.
Hayır.
ben bir şey ekleyeyim isterseniz arada. Ben bugün bir batılı ülkenin daha önce Rusya'da da çalışmış bir şeysiyle görüştüm. Büyükelçisiyle görüştüm.
Ankara'da.
Off the record dediği için şey yapamayacağım.
Acayip de.
Yani kim olduğunu söyleyemeyeceğim.
Ben tahmin ettim kim olduğunu.
Fakat şunu söyledi. Hani hatırlayacaksınız bütün bu gerginlik tırmanırken Putin bir basın açıklamasında ne olacak demişlerdi. Ne olacak? Nükleer savaşa kadar gider demişti. Ya bu da işte bu böyle arada konuşuyor Putin falan diye düşünüyor. Bana şunu söyledi bu diplomat. Dedi ki, dedim ki yani bu hakikaten iş oraya gider mi de evet. Bizim öngörümüz bu. Eğer hani NATO direndi diyelim ki biz asker sokacağız, sokmayacağız seni Ukrayna'ya deseydik evet nükleer silah kullanırdı Putin.
Öyle görülüyor.
Bizim öngörümüz bu idi dedi. Bu şunun için önemli.
Bunu bir bilgi dahilinde söyledi değil mi?
Böyle dedi. Yani bu şunun için önemli.
Öngörü varsa bilgi de vardır yani.
Aşağı yukarı bu gerginliğin başından beri Batı'nın vermiş olduğu, sağlamış olduğu istihbarat doğru çıktı. Öyle veya böyle ben Batı ne iyi demek için söylemiyorum ama istihbaratı doğru çıktı.
Blöf yapmadığı çıktı.
Evet yani nükleer silah kullanırdı. Bu bir gerçek yani Putin böyle dediler. Tabii nükleer silah kullanıldığı an bunun ikincisi yok zaten. Bir kere kullanılıyor sonra dünya kalmıyor bir daha ortada. Şimdi bir de böyle bir gerçek var. Yani böyle bir gerçekle yüz yüzeyiz. Şimdi bütün dünya cevap versin, bir şey yapsın. Nasıl vereceğiz? Eğer askeri cevap vereceğiz diyorsak adam sallayacak nükleer başlığı yani. Şimdi böyle bir gerçek var. Hepimiz öleceğiz. Bunun ertesi günü yok biliyoruz.
Bir de nükleer başlıkta.